Oğluşum!
Anne de yavrum ne mahsuru var ki az annelik etmedim ben sana sonuçta.
Ne, ne analığı ya? Ne analığı yaptın sen benim oğluma? Sen otur da kendi çocuklarına analık yap.
Tamam.
Gördüm oğlunu sabah dilenci sandım. O ne kılıktı öyle kız? <laughs> Annemiş. Ana, onun aslan gibi anası var.
Tamam.
Kapı gibi anası var.
Sen benim oğluma kurban ol. Bak Zümrüt, madem geldin mahalleye taşındın edebinle otur.
Edebimle mi?
Edebinle otur.
Sen kimsin de kime edep öğretiyorsun?
Sana öğretiyorum.
Tamam. Anne.
Fakir, paran ne oradan? Saçımı bozar.
Ay Neriman, mahalleye koyunlar kuzular mı geldi? Şangır şangır bir yerlerden çan sesi geliyor. Nedir bu ya?
Ay tek duyduğu ses kuzu sesi olduğundan altın sesini ayırt edemiyor ya. Yazık, üzülüyorum bak, üzüldüm ha aman fakir. Neriman, Hı. Yine benim oğluşuma ödül veriyorlar. Vallahi artık takip edemiyorum ha. Oğluşum! Rehin mi aldılar seni? Onlar suç şebekesi suç.
Anne yap.
Anneciğim bir sakin, sakin.
Şuursuz.
Ee, Zümrüt Hanım yalnız sözlerimize dikkat edelim. Esra aklandı sonuçta.
Oğlum sen yine de dikkat et. Bak dikkat et, onların biraz elleri uzun, ne yapacakları belli olmaz.
Anne. Zümrüt Hanım teyzeciğim. Ayıp oluyor ama.
Oğlum seni kurtarmaya geliyorum.
Ne?
Çekil şuradan.
Ne yapıyorsun?
Oğlum eteğim dar, yırtılır, koşarak geleceğim.
Ne yapıyorsun? Yavaş.
Polis yok mu, jandarma falan yetkili birileri?
Anneciğim.
Oğluşum.
Tamam sakin, dikkat, yavaş. Çek.
Benim oğluşumdan uzak durun.
Tamam anneciğim.
Hele sen sinsirek yap.
Sinsirek ne be?
Oğlumu ben size yedirmem. Tamam. Oğlum onlara dikkat et. O şeyin cüzdanı müzdanını yerine. Ha? Su mu? Fakir fakir. Biz su içmiyoruz bir kere. Maden su içiyoruz. Mirenalli. Hayır canım, aa, kabul etmiyorum öyle bir şey. Ne alakası var? Ya, köle miyim ben, oğluşum ya? Bir de bilabedel. Hayır istemiyorum öyle bir şey, kabul etmiyorum. Ne demişler, davul bile dengi dengine. Başındaki fesine bak, girdiği kümese bak. Olacak iş mi yani? Hayır bir de bunlar çok fakirler. Allah'ım çok yalnızım. Ben çocuklarımın arasında bile bu kadar kalmamıştım. Kalmıştım ama hemen kararımı vermiştim. Bu kadar değildi. Kartlarımı, bileziklerimi. Kartlarımı, bileziklerimi. Ama kartlarımla bilezik alabilirim. Evet. Kartlarım diyorum ve burada kalıyorum. Buyurun. Ya ben acıktım.
Biliyorum anneciğim. Tamam birazcık bekle. Eko şimdi gelir hep birlikte yeriz. O kadar hazırlık yaptı.
Ne münasebet ya, niye onu bekliyoruz ya? Ayrıca bu faydası bu kadar hazırlık çok yani. O ne anlar acaba ya? Ne anlayacak da neyi ya, şey yapacak yani? Gerek yok. Hadi nerede ya? Kim bu, kim bu, bu kim?
Bir, bir otur, otur hadi ya.
Kim bu tanımadığım adamın masasına ben niye oturuyorum?
Ya ya aman.
Muhteşem bir güzellik, bir letafet. <laughs> Efendim ben Deniz Rüknettin Ayanoğlu. Berhudar oldum.
Elim istiyor. Elim istiyor, vereyim mi? Niye istiyor?
Aman elim elim öpüyor, hiç sevmediğim yalaş yalaş hareketler. Niye öptü elim elimi, niye öptü? Ah! Babası ikinci Kılıç Arslan olan, Rüknettin olarak da bilinen Selçuklu Sultan seninle mi adam? Burada bile karşıma çıkıyorsun be. Aha, ay ismini söyler söylemez sensör mü taktırdın adam? Yok şu Menekşe'den hırsımı almadan bana rahat yok. Bana rahat yok. Bir şey yapmam lazım. Ben ne yapmam lazım? Ben de her şeyi yaptım ya. Her şeyleri yaptım. Lokantayı mühürlettim. Parfüm işini baltaladım. Patatesçinin icat defterini çaldım. Ondan sonra müşterileri kışkırttım, kaçırttım. Her şeyi <laughs> yapmışsın ya Zümrüt. Sen de çıtayı bayağı kaftağına kadar. Ben bir şey bulmam lazım. Bir şey bulmam lazım. İçim soğumuyor. Gebertirim seni.
Anne.
Sakin olun. Ya, yat, lütfen yatar mısınız?
Kafamı vurduğun şey senin vazo muydu? Şikayetçiyim. Hayır hayır doktor bey şikayetçiyim. Canıma kastı var yani. Hayır istem. Polis ne zaman geliyor?
Anne.
Emniyet teşkilatı yetkili birileri falan istiyor. Jandarma mandarma.
Ne, ne polisi ya?
Ne varsa getirin buraya.
Şikayet et.
Zümrüt anneciğim anlattım, kasıt masıt yok ya. Biz ne bilelim ilk geceden şey olacağınız başımıza. Kasıt yok yani, ben öyle hırsız sandım diye şey oldu.
Doktor bey gayet de kasıt var yani. Bilerek kasıt var. Ama benim kızım da asiseme değil. Bu da tokmak kafa.
Annem iyi ya, iyi yani.
Ben buna dedim. Bu faydasız evlenme dedim.
Güzelmiş.
Al evlendi, ne oldu? Soruyorum size ne oldu doktor bey? Allah'ın adını verdim. Lütfen rica ediyorum cevaplayın. Ne oldu daha ilk günden aile oldukları kayıtlara geçmeden damat terörüne maruz kal. Ölüm döşeğindeyim ya.
Doktor bey.
Ya esir miyim ben? Topraklarımı ele geçirdiniz, sultanı esir aldınız. Ben böyle kepazelik görmedim.
Sus! Sus, gir içeri yat uyu bak deplasmandasın zaten yemin ederim çok kötü paralarım seni. Yalçın kilitle kapıyı gerekirse tahta çak.
Hareketlere bak ya. Sakil sakil, banal banal, fakir fakir hareketler. Biraz asil olun ya. Asilce sorun, Zümrüt Korfalı içeri girer misin deyin.
Zümrüt Korfalı içeri girer misin?
Girerim tabii. Bak kendi hür irademle. Bak giriyorum. Canım kızım. Oh. Kalk. Kalk, ne yatıyorsun daha? Koş kalk. Oğlum işin gücün yok mu senin? İşe güce gitmeyecek misin? Ekmeğinin peşine düşmeyecek misin? Bu ne miskinlik? Hadi. Ay ne oluyor?
Gel, aman geç kalma erken gel.
Ay saçmalamayın, bu ne rezillik? Ne yapıyorsunuz?
Ah, <laughs> ah Zümrüt Hanımcığım, sizin için serenat yaptım. <laughs> Bakın dinleyin. Aman geç kalma erken gel. Aman geç kalma erken gel.
Serenat mı? Ay ne oluyor bana be? Ay, ne?
Anne. Ne oluyor? Kim bu adam?
Ya
Bu kim ya?
Ah, aman geç kalma erken gel.
senin anan sardı başıma, ne kim bu?
Aman geç kalma erken gel.
Lütfen rica ediyorum beyefendi, şu az ötede çalın lütfen.
<laughs> Öte.
Ötede, ha, ötede söyleyin.
<laughs> Peki.